Bir mesaj varsa vermek istediğiniz onu söylersiniz.
Rize Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü'nün avukatıyım.
Kaç yaşındasınız?
Yaşım 33 yaşındayım. Yaklaşık 3,5 yıldır da avukatlık yapıyorum.
Peki engeliniz doğuştan mı yoksa daha sonra mı?
Doğuştan görme engelliyim. Yaklaşık 10-11 yaş, 9-10 yaşlarında işitme kaybımın da olduğunun farkına vardık ve o yaşta bugüne işitme cihazı kullanıyorum. Yaklaşık bir ne kadar 4 sene kadar öncesi de koklear implant kullanmaya başladım. Bu şekilde.
Peki hukuk okumaya nasıl karar verdiniz? Küçüklüğünüzde de böyle bir isteğiniz var mıydı?
İlkokula başlarken aslında hukuk okuma kararı vermiştim. Bu şöyle başladı. Benim teyzem Çaykur Muhasebe Biriminde çalışıyor idi. Oradan emekli şimdi. O dönemlerde de Çaykur'da görme engelli bir avukat vardı. Hüseyin Bey. Tabii benim ailemde görme engelli olup hani okuyan, eğitim almış kimse yoktu. Çevremde de kimse yoktu. Bu avukatın tanımı, yani hayat hikayesini, avukat olmasını, sürecini falan öğrenince, ailesinin hakkında bilgi alınca teyzemden. Orada sen de avukat olabilirsin demişti bana teyzem. Ben de avukat olmak, o dönem öyle bir avukat olmaya karar verdim. Zaman içinde okul döneminde Körler Okulu'na başlayınca İzmir'de, Aşık Veysel'e. Orada görme engelli öğretmenlerimiz de olduğunu görünce ya öğretmenlik de olabilir falan, babamın da öğretmen olmasından dolayı öyle bir öğretmenliğe kayma durumu oldu.
Aileniz destekledi yani sizi bu süreçte.
Destekliyordu, ailem beni destekliyordu okumam için. Yani Rize'de yaşıyorduk, okumam için İzmir'e yerleştik yıllarca.
Hı hı.
Sonra tekrar memlekete yıllar sonra okulu bitirince dönmüş oldum.
Peki
O avukatlık süreci bu şekilde gelişirken Türkiye'nin ilk görme engelli avukatlarından Gültekin Yazgan'la tanıştım lise yıllarımda. Ben onunla tanıştıktan sonra tekrar avukatlığa yöneldim. 1950'lerde Ankara Hukuk Fakültesini başarıyla bitirmiş. Şöyle de bir düşünce oldu. <clears throat> Hukuk Fakültesi zor olsa da 1950'lerdeki teknik imkanlarla, teknolojik imkanlarla 2010'lu yıllarda eriştiğimiz engelli teknolojileri aynı değil. Onlar mesela bir göreni bulmak zorundayken bir şeyleri okutmak için benim bir tarayıcı bulmam, bir bilgisayar bulmam, bir basılı bir dokümanı okumam için yeterli olabiliyordu.
Ekran okuyucu yardımıyla, tarayıcıyla bir dokümanı tarayıp ekran okuyucu yardımıyla çok rahat bir şekilde onu okuyabiliyordum. Ders kitaplarımda bu şekilde okumuştum.
Siz tüm bu zorluklara rağmen.
Evet, aynen. Tabii bizim yaşadığımız zorluklar belki çok önceki üstadların zorluklarının yanında çok bir şey değildi. Benim zorlandığım şey hukuk fakülteleri tabii öğrenci sayısı çok olduğu için sınıflar büyük, amfilerde ders görüyoruz. Zaman zaman ders dinlemekte dersi takip etmekte zorlanmıştım. Burada şu an için hani adliyelerin hani karmaşık yapısı zorlayıcı olabiliyor. Yine duruşma salonlarında belki duruşmaları sırasında dinlerken hani belki çok olmuyor da duymakta işin içinde olunca bir şey kaçırır mıyım? Çünkü tutanağı okuma o anda tutuluyor tutanak, hani ekranlar var. Onu okuma şansımız olmuyor. Bir zorluk olarak bundan bahsedebilirim. Binaların erişilebilirliğinin arttırılması gerekiyor. Kılavuz zeminler yeteri kadar yok. Ben sadece hukuk okumak isteyenlere veya engellilere değil, engelli çocuğu olan ailelere de tavsiye ederim olacak. Yani bir engellinin bir meslek sahibi olması gerekiyor. Yani bu öğretmen olur, avukat olur. Aileleri de engelli çocuklarının alabildiği en iyi eğitim almaları için çabalamaları, onları sonuna kadar desteklemelerini tavsiye ediyorum. Engelli olmak başarılı bir meslek sahibi olmamız için engel teşkil etmiyor. Aslında çok mümkün.
Şimdi ne diyorlar? Herhangi bir şey alıştınız zaten.
Ya artık hani çok yani artık bir şey oldu yani kabul.
Ha,
Ya da gece kalkmadım.
O da ilginç. Hiç buranın mesela ben Ankara'da doğdum.
Gülşen Timur Sevim. 1995 doğumluyum. 27 yaşındayım şu an. 3 yaşında bir kızım var. Kendim İstanbul Yeni Yüzyıl Üniversitesi'nden mezunum. Mesleki deneyimim henüz yolun başındayım.
Avukatsınız.
Siz, evet, avukatım.
Peki engeliniz doğuştan mı daha sonradan mı?
Engelim 5 yaşımdan sonra menenjit hastalığı sonucu oldu. O zamandan beridir de hiç görmem yok.
Ankara'da mı yaşıyorsunuz?
Hayır, İstanbul'da yaşıyorum. Doğma büyüme.
Peki daha sonrasında tedavi süreçleriniz nasıl ilerledi?
Tedavi yok dediler. Ben de hiç araştırmadım çünkü yaşam tarzı haline geldi benim için. Mücadeleci bir yapım da var. Öyle çok aramadım, şey yapmadım. Bu halimle de çok mutluyum. Bu şekilde bir hukukçu kimliğine sahip olmak daha gurur verici.
Peki yani hukukçu olmaya nasıl karar verdiniz?
5 yaşından beri hayalim. Televizyonda gördüğüm bir avukat hanımefendi vardı. Onu gördüğümde anne ben bu olacağım demiştim ve çok şükür nasip oldu. Daha sonradan görme engelli olduktan sonra görme engelliler avukat olamaz dediklerinde annemin başarısıyla, annemin benim için çabaladıklarıyla çok şükür ki o kimliği kazandım.
Peki size kim söyledi görme engelli hukukçu olamaz diye?
Çevredekiler, hani kalıplaşmış fikirlere sahip olan insanlar. Toplumumuzdaki ön yargı maalesef şu an bile çok yaygın bir şekilde var. Ama biz o ön yargıyı kırmak için elimizden gelenin fazlasını yapacağız. Gerek kaynak açısından, gerek hocalarım dersteki materyaller açısından. O yüzden ben çok zorlanmadım. Bir de arkadaşlarım bütün kitaplarımı seslendiriyorlardı benim için. Ben kabartma sistemle çalışıyordum. O yüzden çok bir zorluk yaşamadım. Sadece şunu çok isterdim, kitapları okuyup altını çize çize ders çalışmayı çok isterdim. Ama bu şekilde de çalışmak benim için mutluluk vericiydi zaten.